Şöyle bir kasa gördüm. Kasanın içerisine, oğlum şaka mı bu? Kasanın içerisinde <laughs> fotoğraf var lan. Allah Allah. Oğlum çok garip lan. Herkese yeni bir videonun içerisinden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere ısrarla bana sorduğunuz Amerika'ya ilk geldiğim günden beri abi ne olur ekran kartı, teknoloji fiyatları, bilgisayar fiyatları, işte bilgisayar kaça toplanır bunları bize göster diyordunuz. Onun için geldim. Şu anda Micro Center'ın önündeyim. Şöyle göstereyim. Micro Center sizin sürekli merak ettiğiniz ürünlerin fiyatlarını göstereceğim. Elimden geldiği kadarıyla içeride çok güzel teknolojik ürünler var. Eminim çok güzel bir video olacak. Zevkle bu videoyu sonuna kadar izleyeceğinize adım gibi eminim. Hepinizi seviyorum. Haydi gelin içeriye geçelim. Haydi içeriye doğru yavaştan girelim arkadaşlar. Bakın içeriye girdiğimizde burada her türlü teknolojik ürün var arkadaşlar. İçeride A'dan Z'ye ne arıyorsanız. İçeriye girdiğimde şu bilgisayar kasaları, yani desktoplar, masaüstü bilgisayarların boş kasaları çok fena şekilde dikkatimi çekiyor. Çünkü benim çocukluğumda bunlar yoktu arkadaşlar. Hemen şöyle size ufaktan göstermek istiyorum. Razer'ın şöyle bir kasası var. Camdan akvaryum gibi yapmışlar. Ya içi boş şu an bu arada, onu söyleyeyim. Sadece anakart var. Anakartın üzerine kendiniz kostümize ediyorsunuz ve fiyatı iki yüz yirmi dolar artı tax arkadaşlar. Tax de büyük ihtimalle bir on beş yirmi dolar bir şey çıkar. Toplamda iki yüz kırk dolar ödersiniz şu kasa için. Ya çok şık durmuyor mu gerçekten? Şunun ışığına falan çok inanılmaz güzel, zevkli duruyor. Şu daha büyüğü. Bu da iki yüz otuz dolarmış fiyatı. Hemen burada bir tane daha var. Onun fiyatı da iki yüz yirmi dolar yine. Bu da yine böyle ışıklı mışıklı çok güzel duruyor. Bunun içine kendiniz bütün anakartın üzerine hepsini, içindeki performansı ne istiyorsanız bilgisayarda olması gereken bütün özellikleri kendiniz döşüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında ise istediğiniz bilgisayar ortaya çıkıyor. Mesela burada da aynı şekilde var. Hiç kutusu açılmamış. Razer Edition diyor, görüyorsunuz. Razer'ın ürünleri ülkemizde çok pahalı bu arada. Burada ne yazıyor görüyor musunuz? Build your own P C diyor. Yani kendi bilgisayarını üret. Kendi bilgisayarını tasarla diyor. İçeriye giriyorsunuz. A'dan Z'ye buradan kasayı alıyorsunuz ve içeriye girip istediğiniz bilgisayarı tasarlıyorsunuz arkadaşlar. Tamamen size bırakıyorlar. Kendi istediğiniz şekilde araştırıp istediğiniz her şeyi satın alıp döşüyorsunuz bilgisayarınıza. Gerçekten çok inanılmaz bir şey. Ben Türkiye'de daha önce böyle bir mağaza görmedim. Yani bu tarz bir mağaza görmedim. Burada da yine fanlar var. Böyle ışıklı ışıklı R G B fanlar. Bunların da fiyatı hemen şöyle göstereyim. yüz yirmi dolarmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birçok fazla ürün var. Şimdi şöyle söyleyeyim size öncelikle. Benim bilmediğim, benim kaçırdığım ürünler olursa lütfen beni bilgilendirin arkadaşlar. Çünkü ben çok fazla bilgisayar teknolojisi konusuna hakim değilim. O yüzden sadece sizlere elimden geldiği kadar göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz kısımda anakartlar var. Hemen şöyle bakalım. Mesela şöyle bir Asus'un Plus Wi-Fi D dört Anakart diyor bakın. Fiyatı yüz seksen dolarmış. Ben çok anlamıyorum. Anakartın üzerine bütün ürünleri döşediğimizi biliyorum sadece. Evet, şurada yine bir Asus'un Prime adlı anakartı var. Bu da iki yüz elli dolar gördüğünüz gibi. Hemen burada tekrar bir Asus R O G teknolojisinin iki yüz yirmi dolara anakartı var. Buradaki her şeyi size tek tek göstermek istiyorum. Yine burada da anakartlar var. Acaba en pahalı anakarta bakmak istiyorum ama en pahalısı şu ana kadar gördüğüm iki yüz dolar civarında. Evet, şurada bir tane buldum. Bu üç yüz seksen dokuz doksan üç yüz doksan dolar arkadaşlar. Gerçekten çok şık duruyor. Intel Core teknolojisine sahip. Asıl anakartlar buradaymış. Daha pahalılarını buldum şu an. Bakın mesela beş yüz dolara yine Asus R O G teknolojisinin bir anakartı var. Gördüğünüz gibi. Bilen arkadaşlar, anlayan arkadaşlar fiyatları karşılaştırsın lütfen. Hani ben bilmiyorum Türkiye'deki arkadaşlar, mesela bakın şurada bir anakart gördüm. Of. Yani sadece anakart. Fiyata bakar mısınız? Fiyat bin doksan dokuz. Aa, bin yüz dolar arkadaşlar. bin yüz dolara şöyle bir anakart var. Bu anakartın diğer anakartlardan yani ayıran özellik ne bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yine yorumlarda belirtsinler lütfen. Şöyle bir kasa gördüm. Kasanın içerisine, oğlum şaka mı bu? Kasanın içerisinde <laughs> fotoğraf var lan. Allah Allah. Oğlum çok garip lan. İnanılmaz güzel duruyor ama. It is what it is. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde devam etmemiz lazım. Yine burası için ayrıca geleceğim. Burada bakın yine büyük bir televizyon. Fiyatı bin yedi yüz dolar arkadaşlar. Ekran bu kadar da büyük. Arkadaşlar daha önce zaten size televizyon fiyatlarını bir nevi göstermiştim. Çok fazla hızlıca hemen burayı geçmek istiyorum. iki yüz elli dolara şöyle bir L G'nin kırk üç ekran şöyle bir televizyonunu satın alabiliyorsunuz. Çok güzel. Mesela şurada yerde bir tane var böyle bayağı uzun, bayağı büyük. Bakın elimi sadece şu köşesine koyuyorum. Kamera almıyor bile. İnceliğine bakar mısınız? Şu inceliğe bir bakın abi. Yine aynı şekilde. Bu incelik nedir böyle ya? Abiler diyelim ki yayıncı olmak istediniz. Hemen yine burada bakın mikrofonlar var. Bu arada ben de bir mikrofon alacağım ama tam olarak şimdi değil. Twitch'e hazır değilim. Herkes bundan alıyor bu arada. Sanki belediye dağıtmış gibi. O yüzden belki bundan almayabilirim. Böyle biraz daha değişik, biraz daha böyle güzel, cool olsun istiyorum özellikle. Şu kısımda sizlere kulaklıkları göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir oyuncu kulaklığının fiyatı seksen dokuz dolar mı doksan dolar. Hemen şurada yine bir Razer'ın oyuncu kulaklığı var. Biliyorsunuz Türkiye'deki de bunlara hasta ve bu Türkiye'deki bütün ünlüler, ünlü yayıncıların hepsi bu tarz kulaklıklar kullanıyor. Fiyatı yüz yirmi dolar arkadaşlar, inanılmaz ya. Hani şunu düşünün, sadece iki saat çalışarak şunu satın alabiliyorsunuz. bir saat çalışarak bunu satın alabiliyorsunuz. Böyle güzel bir alım gücüne sahibiz. Mesela şurada bir tane var hemen elli dolar, yine Razer'ın arkadaşlar. elli dolara şöyle bir kulaklık satın alıyorsunuz. Oyuncu kulaklığı, kaliteyi siz düşünün. Razer'ın kulaklığı. Bu markaları bilen biliyor. SteelSeries'im var. yüz seksen dolar. Bu arada aynısından bende de var SteelSeries. Ben de SteelSeries kullanıyorum. Bilgisayarım benim SteelSeries jenerasyonuna özel çıktığı için benim kendi laptopum. Ben de bütün takımı SteelSeries yapmıştım. yüz seksen dolar. Evet, hemen şuradan şu kısımdan sizlere kulaklıklar göstermek istiyorum. Mesela J B L'im varmış. Şöyle bir kulaklık bayağı kaliteli duruyor. iki yüz doksan, yaklaşık olarak iki yüz doksan dolar. Oy oy oy. Dışarıdan gram ses duymuyorum.
İnanılmaz bir şey. Kulaklıklarda fiyatlar bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Fiyatları şöyle hızlı hızlı geçmek istiyorum. Akşam doğum günü partisi var bu arada, ona yetişeceğim dostlarım. O yüzden biraz acele etmem gerekiyor. Saatte şu an bu şekilde. İftara da tam olarak bir saat kaldı. Arkadaşlarıma iftara gideceğim. İftardan doğum günü partisine geçeceğiz. O yüzden iftara yetişmem gerek. Hemen şöyle burada klavyeler bak var. Mesela bakın şöyle Red Dragon'un şöyle bir klavyesi, oyuncu klavyesi kırk dolar. Hemen şurada bir klavye daha var, elli dolar. Mesela oyuncu mouse'u var yine şöyle otuz dört dolar. Yine burada bir tane var, yine otuz dört dolar. Gerçekten çok güzel duruyor. R G B ışıklı bu arada. Hepsi ışıklı. Bütün Türkiye'deki genç arkadaşlarımızın, çocuk arkadaşlarımızın, oyun oynamaya çok seven arkadaşlarımızın, yayıncı arkadaşlarımızın hayali olan, yayına başlamak isteyen arkadaşlarımızın hayali olan ürünler. Mesela burada bir Corsair'in yine bir klavyesi var. doksan dokuz dolar. Hemen şöyle devam edelim. Bu arada bende bir alışkanlık var arkadaşlar. Bu doksan dokuz dolar ya. Aslında yüz dolar. Bakın bir sent eksik yani. Ben buna bir türlü yüz dolar diyemiyorum. Sürekli doksan dokuz dolar diyesim geliyor. Mesela burada, oha bu ne lan? Ne oğlum? Burada analog kontrolü var arkadaşlar. Bakın Tartarus Pro diyor. Yine Razer'ın, bu da yüz otuz dolarmış. Bildiğim kadarıyla bunun üzerinden çat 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 diye böyle hmm, bildiğim kadarıyla bunun üzerinde konsol oyunlarını çok hızlı bir şekilde buradan işte tuşlardan hızlı bir şekilde oynuyorsunuz diye biliyorum. Bunlar yani arkadaşlar biz kimlere yarışıyoruz ya? Amerika'daki adamların kullandığı şeylere bakın. Hani Türkiye'de de var evet biliyorum ama yani çoğu genç buna ulaşamaz ki. Hani çoğu genç için bu çok lüks bir şey yani. Hani oradaki adam hani e-sporda bile çok farklı bir düzeydeki insanla yarışıyor. Şöyle düşünün. Hepimiz bir sınava giriyoruz. Hepimize matematik, kimya, fen bu tarz dersler veriliyor. Hepimize bu sorular soruluyor. Ama bir çocuk fen lisesinden mezun, ben meslek lisesinden mezunum. Hepimizden aynı soruları çözmemiz bekleniyor ama hepimiz aynı kulvarda yarışıyoruz. Sizce hangimiz daha çok başarılı olur? E, tabii ki de Fen Edebiyat Fakültesinden mezun olan çocuk daha fazla başarılı olacaktır bize göre. E, bu da bu şekilde arkadaşlar. E-sporda yarışmamız bile bu adamlarla imkansız yani. O yüzden Amerika'daki en iyi e-sporcular yine Amerika'dan çıkıyor. Evet, şimdi devam edelim. Şu kısımdan mousepad'ler var. Gelmişken mousepad'leri de göstereyim. Razer'ın yine bir mousepad'i otuz dolar. Çok da mousepad aslında önemli değil. Performansı ne kadar etkiliyor bilmiyorum ama mesela şu ışıklı SteelSeries'in mousepad'i kırk dolarmış. Fiyatını hemen şöyle yakınlaştırayım. Dolar. Böyle ışıklı bir mousepad. Böyle devam edelim. Evet, mouse'lar burada arkadaşlar. <sighs> Oyuncu mouse'ları da burada. Oyuncu mouse'larını mesela böyle bir şeye koymuşlar. Oyuncu mouse'larını böyle bir kutuya koymuşlar. Alarmlı kutuya. Çünkü çalan olabiliyor küçük şeyler olduğu için ve burası Chicago. Ee, toplam fiyatı ise yüz kırk dolar arkadaşlar. G beş yüz iki X bilen arkadaşlar vardır bunda illaki. Hemen şöyle yerine bırakalım. Şurada bir tane daha var şu şekilde. Bunun fiyatı da otuz dokuz kırk dolarmış arkadaşlar. Aslında oyuncu mouse'um benim eskidi. Bir tane oyuncu mouse'u alabilirim. Ben mouse'lardan devam edeyim. Mesela şöyle bir mouse çok tipsiz. Fiyatı yetmiş dolarmış. Devam edelim, devam edelim. Burada Razer'ın bir mouse'u var. Bak yine oyuncu mouse'u. Fiyatı altmış dolar arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada bir mouse var. Bunun da fiyatı doksan dolar. Dostlarım, hepinizin çok fazla beklediği Bu arada Steel serisi şöyle bir mouse'unu alasım var. Bunun Steel serisi mouse'u yüz kırk dolarmış arkadaşlar. Hemen birkaç mouse daha göstermek istiyorum sizlere. Daha ucuz, ucuz bir mouse göstermek istiyorum. Yine bakın Steel serisin mesela yirmi dokuz dolar, otuz dolar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştırayım. Mesela şöyle bir tane daha var, altmış dolar. Devam edelim dostlarım. Oyuncu bilgisayarlarına şimdi gidelim ve oyuncu bilgisayarlarında baktıktan sonra, oyuncu bilgisayarlarında inceledikten sonra buradan yavaş yavaş yol alalım arkadaşlar. Şöyle bir M S I'nin oyuncu bilgisayarı, i yedi işlemcili, içerisinde Windows on bir, on altı gigabayt, D D R beş, yani altmış dört gigabayta kadar da maksimum çıkartabiliyor musunuz? bir terabayt S S D, on altı gigabayt RAM ve toplamda dört bin elli R T X ekran kartı bulunmakta. Gayet güzel bir bilgisayar. Bence yine bunda da oynayamayacağınız, açamayacağınız oyun yok arkadaşlar. Yani şu bilgisayarı Türkiye'de alamazsınız. Bu bilgisayarı Amerika'da iki gün çalışarak Uber'de iki hafta sonu bakın net alırsınız bonuslarla birlikte. Sadece iki gün çalışarak arkadaşlar. iki gün çalışarak böyle bir bilgisayar aldığınızı düşünün. Kafayı yersiniz ya. Hemen yanında yine bin dolara aynı şekilde on altı gigabayt RAM, beş yüz on üç gigabayt S S D ve dört bin altmış R T X olan bir bilgisayar daha var. Yine aynı şekilde Katana serisi bu arada. Bakın Katana on beş serisi. Mesela bakın burada clearance ürünler var. Clearance ürünler ne olduğunu soruyorsanız bunlar arkadaşlar daha önceden açılmış, bir kez kullanılmış, beğenilmemiş ürünler. Bunlar daha ucuza satın alabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Şöyle bir ekranın fiyatı aslında büyük ihtimalle bu pahalı ama fiyatı sekiz yüz dokuz dolara düşmüş ve bunlar satın alınmış şu an. Caesar Don ismi yazıyor mesela adamın. Bunlar open box arkadaşlar. Açılmış ve daha sonradan satış, yani geri iade edilmiş ürünleri buraya koyup tekrar satıyorlar. Mesela aslında güzel bir ürün bulursam ben de alabilirim. Şöyle bir ekran var. Bunlara bakıp bir gün ben de satın alabilirim. Oyuncu bilgisayarlarına tekrar dönmek istiyorum. Çünkü buradakiler inanılmaz. İnanılmaz. Şu küçükten başlayalım. Şimdi şöyle minicik bir şey var. Şöyle minicik bir şey var arkadaşlar. M S I'nin yine iki bin dolar yazıyor. Bu neden bu kadar pahalı bilmiyorum. Hemen içeriğine bakalım. Toplam fiyatı iki bin dolardan bin dört yüz dolara düşmüş. Toplam fiyatı ise bin dört yüz dolar arkadaşlar. iki bin dolardan bin dört yüz dolara fiyatını çekmişler. E şöyle bir bilgisayar daha var. Bunun fiyatı beş yüz elli dolarmış. Yine oyuncu bilgisayarı. Bu neden bu kadar ucuz anlamadım ama buradaki i beş işlemciden zaten kaybetti. Yani artık ben i dokuz işlemci kullanıyorum. Siz düşünün. sekiz gigabayt D D R. Bunun içerisinde içeriğinde ise beş yüz on gigabayt S S D, yine paylaşımlı ekran kartı ve sekiz gigabayt RAM bulunmakta. Çok da çöp bir bilgisayar diyebiliriz. Yanında böyle güzel bir R G B ışıkların alttan süzüldüğü Steel serisinin yine aynı şekilde bakın i dokuz işlemcili, benim bilgisayarım da Steel serisi serisinden bu arada. Buna benziyor ama bu daha klasman üst seviye bir bilgisayar olduğunu görüyorum şu anda. Gerçekten çok şık duruyor. Hemen kapağını da sizlere şöyle göstereyim. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Alttaki ışıkları, ışıklandırmaları falan aşırı güzel duruyor. Şimdi içeriğine bakacak olursak, evet gelelim içeriğine. Toplam fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz dolar arkadaşlar. Bu yaklaşık yüz dolar vergisiyle üç bin yüz falan olur. İçeriğinde Windows on bir Pro, otuz sekiz gigabayt ekran kartı, iki terabayt S S D, R T X dört bin seksen, R T X dört bin seksen varmış arkadaşlar. Bu bilgisayar baya baya iyi. Yalnız bunda neyi göremedim? Bundaki göremediğim şey kaç ekran? beş nokta beş Hertz up to diyor. i dokuz işlemcili. Benim bilgisayarımdaki burada üç yüz altmış Hertz yazıyor. üç yüz altmış Hertz ekrana sahip bir bilgisayar arkadaşlar. Evet, buna gelecek olursak da bunun fiyatı beş bin dolara yakın. dört bin yedi yüz dolar arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı bir bilgisayar. Bu yani bu kadar çok fazla bence. Bu bilgisayara değmez diye düşünüyorum. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar içeriğine. altmış dört gigabayt ekran kartı, iki terabayt S S D ve içeriğinde ise dört bin doksan R T X bulunmakta arkadaşlar. yüz kırk dört Hertz ekranmış. Evet, bakın bu da iki yüz kırk Hertz ekranmış arkadaşlar. on yedi. Benimki de on yedi. on yedi nokta üç benimki de hatta. Ama benimki üç yüz altmış Hertz ekrana sahip. Ekranda benimki bu ikisine de basıyor arkadaşlar. Böyle bir tane var. Bu out of stock olmuş. sekiz yüz dolar arkadaşlar. Şu ortasına böyle bir tuş koymuşlar. Bu ne demek? Ben onu anlamadım. Bu ne işe yarıyor bu? Bu aa bu mouse'muş. Oğlum ne alaka ya? Ben şunu ilk defa, bu nasıl bir şey? Bu, bu ne? Buraya bir şey damlamış gibi garip duruyor arkadaşlar. Evet. Hemen arkamızda ise yine aynı şekilde ofis bilgisayarları bulunmakta. Bunun fiyatı yedi yüz dolarmış. Şöyle bir Acer marka laptopumuz. Hemen yanında yine yedi yüz elli dolara Acer marka. Yine dört yüz seksen dolara böyle bir Acer marka laptop bulunmakta. yüz yirmi dokuz dolara böyle bir Asus'un laptopu bulunmakta. Al abi, ofisinde kullan. Koy çocuğa ver. Film izlesin. Çocuğuna ver, ders çalışsın. doksan dokuz dolara bir şey varmış, kaybolmuş, çalmışlar herhalde. Evet, devam edelim. Burada yine Asus'un yüz kırk dört Hertz ekrana sahip bir bilgisayar bulunmakta. İçeriğinde bunlar var arkadaşlar. Fiyatı ise sekiz yüz doksan dokuz dokuz yüz dolar. Böyle bir ekran bin yedi yüz dolarmış. Oğlum abi diyeceksin yine ekrana geçtin. Abi nasıl geçmeyeyim, şu ekrana bakar mısınız? Ekran kocaman. Burada Asus'un yine R O G teknolojisine ait bir bilgisayar bulunmakta. Gördüğünüz gibi. i dokuz işlemcisi varmış. Özellikleri burada arkadaşlar. Fiyatı ise iki bin iki yüz dolar. Mesela burada bir iki yüz elli dolara şöyle bir Samsung'un ofis bilgisayarı bulunmakta. Hemen yanında üç yüz dolara böyle bir Samsung'un ofis bilgisayarı yine bulunmakta. Chromebook deniyor buna da arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde ofisinize kullanabilirsiniz. Abi şunu gördüm. Şimdi beni mağazadan çıkartmak istediler. Bir kart verdiler. Bu karttan öncelikle arayıp permission almam gerekiyormuş. Ben çünkü mağazada çok dikkat çektim. Şimdi bu oyuncağı oynamak istiyordum. Çünkü çok sevdiğim bir şey bu benim. Aslında bir denemek istiyorum ama birinin bana yardım etmesi lazım. Şu anda da gizli çekim yapıyorum arkadaşlar bu arada. Şu abinin bana yardım edebileceğini düşünüyorum aslında. Hem içeride çalışan ama şu anda kimse yardım etmiyor. Abi çok iyi. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir şey. Abi çok iyi. Arkadaşlar inanılmaz güzel bir şey. Oh my god.
Arkadaşlar maalesef bir tatsız olay yaşadık. İçerideki adamlar ben fazla konuştuğum için benim aslında çekiyordum, sıkıntı yoktu. Eline kamerayı verdim ve e, videomu çekmesini sağladım. Ama içeride müdür geldi ve dedi ki çekim yapamazsın permission olmadan. Bu Amerikalıların bu tarz şeyini anlamıyorum ben. Neden çekim yapamıyorum? Gerçekten anlamıyorum. Aslında dedim bedava reklamınızı yapıyorum. Yani çekim yapmamda ne gibi sakınca var dedim ama bir kart verdiler. Bu karttan gidip numarayı arayıp permission yani izin almamı istiyorlar. O yüzden videoyu sonlandırdım arkadaşlar ben de. Çok fazla zaten zamanım kalmadı. Videoyu burada sonlandırmadan önce söz vermiş olduğum gibi geçen hafta Uber'de yapmış olduğum paradan bahsetmek istiyorum ve bu parayla neler alabilirdim içeriden siz hesaplayın kendiniz. Şimdi arkadaşlar elimde Uber'e dair istatistiklerim bulunmakta. Bundan yaklaşık olarak birkaç hafta, bir iki hafta öncesinde yirmi sekiz yirmi dokuz saat çalışarak yaklaşık bin iki yüz dolara yakın para yapmışım. Görüyorsunuz bakın. bin yüz altmış yedi dolar on dört sent para yapmışım. yüz on üç kişi taşımışım arkadaşlar. yirmi sekiz saat yirmi dokuz saat çalışarak iki yüz doksan dokuzda puan yapmışım. Net fare'im yedi yüz elli beş dolar. üç yüz yirmi iki dolar bonus almışım ve seksen dokuz doksan dolar da bahşiş almışım. Toplam param ise bin yüz altmış yedi dolar arkadaşlar. bin yüz altmış yedi doları bir, iki, üç, dört, beş gün çalışarak yapmışım. Şu günlerde çalışma oranımı görüyorsunuz. Şunlar birer saat arkadaşlar. Birer saat. Şu cumartesi ve pazar olmak şartıyla yaklaşık işte on iki saate yakın çalışmışımdır. altı yedi saat çalışarak beş günde bu parayı yapmışım arkadaşlar. bin yüz altmış yedi dolar. Çok da bir fazla para değil. beş gün canım iç, canım sıkılınca gidiyorum. Canım isteyince çalışıyorum. Bu parayla içeriden neler satın alabiliriz? Kendiniz hesaplayın. beş günde istediğim oyuncu bilgisayarını, eğer on iki saat çalışırsam iki günde istediğim telefonu, istediğim Apple Watch, istediğim her şeyi alabiliyorum. İşte size aslında şunu söylemek istiyorum. Amerikalılar neye paralarını harcıyorlar? Amerikalılar bu parayı ne yapıyorlar? Adamlar böyle yerlere gelip işte teknoloji ürünlerini alıyorlar. Adamlar son çıkan her teknolojiyi satın alıyorlar. Adamlar hayatı yaşıyorlar arkadaşlar. Gerçekten bir kez daha Allah'a şükürler olsun diyorum. Dünyanın en iyi teknoloji, en iyi, dünyanın en iyi ekonomisine sahip ülkesindeyim. Ve Amerika'ya geldiğim için gerçekten çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Gerçekten çok seviniyorum. İyi ki gelmişim. İyi ki Amerika'dayım. Umarım sizler için de dua ediyorum. Özellikle benim takipçilerim için dua ediyorum. Hayali olan, böyle teknoloji fiyatlarını izleyip hayal kuran, ondan sonra ben de zamanında böyleydim. Ufak ufak teknoloji fiyat videolarını izliyordum. Ben de bir gün Amerika'ya gideceğim, laptop alacağım, işte gezeceğim, teknoloji fiyat videosu çekeceğim diyordum. İyi ki gelmişim, iyi ki bu fiyat videolarını ben de sizlere çekip gösteriyorum. Benim gibi hayal kurup hayallerinin peşinden gitmek isteyen arkadaşlara dua ediyorum. İnşallah sizler de kısa zaman sonra gelirsiniz ve burada istediğiniz teknolojik ürünlere sahip olursunuz. İstediğiniz güce sahip olursunuz arkadaşlar. Bu arada benim gücüm gerçekten, bu gücüm Amerika'dan geliyor. Bir gün şuraya böyle bir biceps, yani buradaki bisepsime dövmesini yaptıracağım. Amerika'dan bütün gücümün geldiğine dair. Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin istiyorsanız, git abi permission al ve bunların içinden geç diyorsanız Gideceğim, arayacağım bu numarayı. Gerçekten bu numarayı arayacağım arkadaşlar. Bu numarayı arayıp gideceğim, izin alacağım ve geleceğim, elimi kolumu sallayarak iki üç saat içeride video çekeceğim. Reels videosu da, Reels videolarında takip etmek istiyorsanız lütfen Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Lütfen şu videodaki teknoloji fiyatını karşılaştırın. Türkiye'de ne durumda bilmiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Dostlarım hepinizi çok seviyorum. Eyvallah! Arkadaşlar pes etmek yok diyorum. Mücadeleye devam.